Arkadaşlar herkese merhaba. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugün yeni bir ürün incelemesiyle sizlerleyim. HAYLOU marka GT1 Pro tam kablosuz kulaklık. Markayı bilmeyenler için Xiaomi'nin alt markasıdır bu. Nasıl Redmi olduğu gibi bu da farklı bir markası. Bunlar güncellenmiş versiyonu. Şu en alt kısımda ACC olanlar oyun modu bulunmayan modeliymiş. GT1 ve GT1 Pro modellerinde yenilendi bu. Mutlaka aldığınız yere sorun. 800 mAh şarj kapasitesi var GT1 modeline göre. Onun harici aynı. Bir de GT1 Plus'ı var bunun. Onda Qualcomm destekli çip var. Bunlar da Realtek bulunuyormuş. Bildiğim kadarıyla. Şöyle özellikleri var. IPX5 su geçirmez, yani tam su geçirmez değil de hani dayanıklı diyorlar. 25 saat kullanım süresi sunuyormuş. Batarya ışıklarının olduğunu söylüyor. Bu dokunmatik üstlerinde fiziksel bir tuş yok. Ve wireless 5.0 yani Bluetooth'un versiyonunu söylüyor. Böyle bir QR kodumuz var. Arkasında da bu şekilde modeli yazıyor. Gelin hep beraber açalım. Bakalım neler sunacak bize. Uzun kullanım testini de ben sizlere yayınlamış olurum. Şu an fiyatı 139.90'a Amazon Türkiye üzerinden bulunabiliyor. Daha başka uygun olursa hani çekle, kuponla falan yine takip edin. Belki daha aşağı alma fırsatınız olur. Şöyle şık bir kutu bizi karşılıyor. Ürünün baskılı olarak resmi görünmüş. Şöyle çıkartalım. Siyah bir kutumuz var. Evet, açınca direkt ürün bizi karşılıyor. Evet, çok kapak biraz oynuyor gibi mi sanki? Onu hissettim. Şöyle direkt ben bir çekeyim şunun. Şöyle koruma bandı vardı. Şöyle HAYLOU yazıyor. Şöyle. Evet, hemen kapağı açınca o %100 doluymuş. Şöyle hemen kutudan çıkartalım. Şöyle altlarında jelatinleri var.
Xiaomi'nin öbür kulaklığına çok benziyor. Bunlar nasıl açılıyor acaba, bakalım. Şarjlarım yok acaba, dokunuyorum ama. Şöyle bir tanesini koyalım mesela. İçi de piyano bilek parlakmış. O da çok güzel bir detay. Ha, evet. Herhalde şarjları yok dostlar. Pek bas olmadığını söylüyor ama bakalım nasıl bir şey. Hani tabi kulaktan kulağa değişir ama. Evet, bu da kırmızı yandı. Şöyle kapattığımızda şarj yine göstergesini olduğunu gösteriyor. Şöyle micro USB girişi var. Tabi bu fiyat bandında Type-C bulmak biraz zor. Şöyle bir kullanım kılavuzu. Burada da herhalde USB kablosuyla kulakçıklar olması lazım. Bu kutumuzu da. Evet, şöyle de bu arada Amazon üzerinden göstereyim. 139.86'ymış. Normal GT1'i 118 TL. GT1 Plus'ı da 184 TL. Yani Qualcomm chip olan bunda. Ama onda da oyun modu yokmuş. Böyle bir tezat var. Beklemek isteyenler belki GT1 Plus'ı da oyun modu gelebilir. O ürünü de bekleyebilirsiniz. Evet, şöyle bir tane micro USB kablomuz çıktı. Ve kulak silikonları çıktı. Bu incelememizden de bu kadardı. Kendinize çok çok iyi bakın. Sorularınızı bekliyorum. Birkaç gün içinde zaten ürünü test etmiş olurum. O arada size bildiğim kadarıyla bilgi vermeye çalışırım. Yine çevrenizde falan satın alan varsa onlardan da rica edip bir kullanabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Başka bir incelemede görüşmek üzere.